Evet arkadaşlar, Avusturya'ya bildiğiniz kış geldi. Aman Allah'ım, bu nedir böyle? Karlar böyle yüzümüze yüzümüze yağıyor. Ama çok güzel. Böyle çocuk gibi at kendini dışarıya. Karın altında ıslan. Of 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 of. Bakar mısınız? Böyle sulu kar. Oo, çok güzel. Çocuk gibi böyle yerlere atasım var kendimi. Kar geldi, kar yağıyor. <laughs> Çok güzel. Oo.
Adım adım geçer zaman, biter günüm. Ben neredeyim? Yavaş yavaş batar güneş, hava soğuk. Sen neredesin?
Afiyet bal şeker olsun gençler. Oh, balıklar gelsin, balıklar gelsin. Gelsin balıklar. Aa, benim oğlumun balık. Evet, benim oğlum da oyun oynuyor. Dedesi de balık. Engin babamız da gelmiş, hoş gelmiş. Oh. Bakın oğlumun dövmelerine. Wow, dedesi neler almış benim oğluma. Afiyet bal şeker olsun. Hadi bakalım. Ağaçın da çok güzel arkada. Allah. Yerim ben seni anne.